Yani şimdi Kürtler de öyle diyor. Biz bölücü değiliz, biz ayrılıkçı değiliz falan. Ya bu çok şaşırtıcı bir durum. Kürtlerin de biz bölücü değiliz demesi, biz ayrılıkçı değiliz demesi çok şaşırtıcı bir durum. Neden? Kendini bilmemek demek. Yani niye? Yani sen bölünen sensin. Seni bölmüşler. 4 parça, 5 parça nerede var? O kadar milyon olacaksın. Niye hiçbir yerde senin adın yok? Senin adın sadece işte terör denildiği zaman geçiyor. Niye hak, hukuk, özgürlük denildiği zaman senin adın geçmiyor? Bu bakımdan bu çok yanlış bir söylem. Biz bölücü değiliz söylemi. Yani işte Türkiye, Türk, Kürt bir bütün. Öbür tarafta Arap, Kürt bir bütün. Öbür tarafta Fars, Kürt bir bütün. Arap-Kürt kardeşliği, Fars-Kürt kardeşliği, Türk-Kürt kardeşliği. Ya bu çok şaşırtıcı. Yani Kürtler niye birbirleriyle kardeş olmuyor, değil mi? Kürtlerin Kürtlerle kardeş olması önemli. Kürtlerin Kürtlerle kardeşliğinin savunulması önemli. Böyle düşünülmesi önemli. İşte 1920'lerde işte böyle değil. Çok yoğun bir bölünme, parçalanma olmuş. İşte dikenli teller, mayın tarlaları, gözetleme kuleleri, yani Kürtleri birbirinden tecrit etmek için, değil mi? Roboski mesela, değil mi? Köyün bir kısmı Güney Kürdistan'da kalmış, bir kısmı Kuzey Kürdistan'da kalmış. Arada işte dikenli teller, mayınlar falan var. İşte Kobani de öyle. Suruç, Kobani bir bütün ama işte arada böyle dikenli teller, mayın tarlaları, Kürtleri birbirleriyle bölen, parçalayan. Bu bakımdan yani Kürtlerin Kürtlerle kardeşliği üzerinde durmak, bunu savunmak, bunu yaşama geçirmeye <laughs> çalışmak daha önemli. Ama o slogan çok kötü. Biz bölücü değiliz falan. Yani seni bölmüşler zaten. Biraz kendini bilsene.